Merhaba. Rusya pazarına dair bu ilk videomuzda Rusya ile iş yaparken dikkat etmeniz gereken bazı konulardan ve iş kültüründen bahsedeceğiz. Rus iş insanları müzakere etme ve yasal anlaşmalar yapma konularında çok tecrübelidir. Her koşulda geri adım atmamakta sıkı şekilde direteceklerdir. Sizin bir anlık bir geri adımınız ise kolaylıkla karşı tarafın daha inatçı ve koşullarında direten bir tavra bürünmesine sebep olacaktır. Rusya ile iş yaparken tüm yasal koşullarınızı uzmanlardan da destek alarak detaylı belirlemenizi ve sizin için önemli alanları önden düşünerek tüm müzakerelerde bunların gündeme gelmesi durumunda sonuna kadar ısrarcı olmanızı öneriyoruz. Rusya'da nezaket kuralları her yerde olduğu gibi önemlidir. Ancak güven ilişkisi kurarken temel nezaket kurallarına uyan bir kişi olmamanızın işinizi en çok zora sokacağı yerlerden biri Rusya'dır. Rus iş insanları kolay kolay samimiyet kurmazlar ve hemen herkese güven duymazlar. Nezaket, görgü kuralları, genel hal ve tavır, samimiyet, dürüstlük gibi konular ise güven ilişkisi kurarken en çok dikkat ettikleri ve detaylı inceledikleri yaklaşım biçimleridir. Rusya ile iş yapmaya başlamadan önce görgü kurallarını, nezaket algısını oluşturan yaklaşımları iyi araştırmanızı ve bunları her görüşmenizde uygulamaya azami önem göstermenizi öneririz. Rusya toplumunda da iş dünyasında da hiyerarşik kurallar ve etik anlayışlar söz konusudur. Hiyerarşide saygı unsuru da azami dikkat edilen bir yaklaşımdır. Bir ortamda bulunan en ileri yaştaki kişinin daha dikkatli dinlenmesi, sözünün kesilmemesi, saygı dolu yaklaşım gösterilmesi gibi görgü kuralları da dahil olmak üzere, karşınızdaki tüm iş insanlarının hiyerarşik söz haklarını öğrenip, buna göre iletişimdeki nezaketi her kademede aynı, ancak hiyerarşiye de uygun halde dikkatli şekilde korumanızı öneriyoruz. Samimi toplantılarda ve ziyaretlerde hediye vermek, Rusya toplumunda alışılagelmiş bir davranış biçimidir. Ancak özellikle iş ziyaretlerinde karşınızdaki insanlar hediyenizi hemen kabul etmeyecektir. Bunun bazı toplumlarda olduğu gibi aslında hediye vermenin uygun olmadığı anlamına gelmediğini unutmamanızı, hediye vermek istediğiniz kişiye ısrar etmeniz durumunda hediyenizin geri çevrilmeyeceğini ve memnuniyet vereceğini unutmamanızı tavsiye ederiz.
Rusya toplumu, özellikle de iş dünyası, net konuşan, gerçekçi konuşan, sözü gereksiz uzatmayan, hal hatır hoş sohbetin uzamasından haz etmeyen, karışık ve özgüvensiz konuşma biçimlerinden sıkılan bir anlayışa sahiptir. Her detayı irdeledikleri uzun toplantılar yapmaya alışık bir toplum olsalar da, Rus iş insanları boş işlere uzun vakitler ayırmayı sevmez. Bu nedenle konuşma üslubu olarak aşırı samimi, aşırı dolaylı, aşırı soyut yaklaşımlardan kaçınmanızı, işe odaklı ve net konuşmalar sergilemenizi öneririz. Rusya pazarında iş yapmak üzerine bu ilk videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her ülke pazarına dair sorularınız için bize dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Aralıklarla Rusya ve her ülke pazarına dair rehber videolarımızı yayınlamaya devam edeceğiz. Dış ticaret, küresel iş dünyası, iletişim, yönetim, markalaşma, pazarlama ve iş geliştirme alanları ile ilgileniyorsanız bizi takipte kalmanızı öneririz. Bir sonraki rehber videomuzda görüşmek üzere.